Zaraki dayı da mesela hiçbir şey kazanmadan benle beraber doğu giriyor. Sen nasıl onunla beraber şey yapıyorsun?
Lan bir yürü git be.
Bak normalde dayı ile doğu girmem için insanlar bana para ödüyor oğlum.
Tövbe yarabbim ya.
Mesela hani adam koçluk yapacağım falan doğu girelim.
Lan yürü git ya.
Adama desem ki para ver, para verir. Adamla bedava oyun oynuyoruz. Yani adamın bana demesi lazım ki aa çıkar yalayacağım.
Evet. Ha. Ha.
İşte sen kral adamsın falan.
Lan kalk git oradan, ne anlatıyorsun sen ya?
Hani <laughs>
İçinden geçerim senin ya. Oynayacağın oyun da senin de. Tövbe yarabbim ya.
anladın mı? Öyle demesi lazım ama adam saçma sapan konuşuyor. Ya bak ben de gold oldum bu oyunda. Ben oyuna silver başladım. Silver 3. Silver 3 başladım. Yavaş yavaş çıktık biz merdivenleri. Çıkarken de Challenger birisini görüp saygı duyardık. Dayıda öyle bir şey yok. İşte onun da sebebi Maladaptive Daydreaming. Adam çünkü kendisini o noktada görüyor ama hani çok uğraşmadığı için sallamıyorum diye çıkamıyor olarak görüyor kafasının içinde. Anladın mı? Mesela Bezirci ile oyun oynuyor adam, elo kasıyor. Diyor ki aa diyor Bezirci ile kastık. Hayır abi. Bezirci zaten oraya kadar gidiyordu. Zaten gidiyordu adam yani.
Bak oradan bir direktif aldı. Kalk yürü git. Aynen. Oyun buldu oyun. Bak nasıl dönüyor. Nasıl ya?
Abi onu bunu bırakın da. Bakın Nisan ayı bitiyor.
E.
Nisan ayı bitiyor. Class Game'de yeni ay çekilişimiz olacak.
Ha.
Yani bunlara katılmak, ya işte haberim olsun diyorsanız Class Game, ünlem Class Game yazıp indiriyorsunuz.
Allah.
He bir de şey diyenler var. Abi ben abone olamıyorum, param yok, sana destek olmak istiyorum. Kardeşim çok basit. Ünlem Class Game yazıyorsun.
Çok basit. Ha.
İndiriyorsun. İndiriyorsun, üye oluyorsun, bitti. Bak bu kadar.
Bu kadar mı? Hmm.
Bu kadar ya. Diyorsun ki mesela abi abone olmak istiyorum ama işte maddi durumum çok iyi değil.
Ben oldum.
Aa, oradan üyelik ol bir kadar.
Ben oldum şimdi.
Abi bedava RP veriyor ya.
Kaç para aldın şimdi sen buna?
Bedava RP veriyor ya. Ya bak bedava RP veriyor adam.
Kaç para aldın sen şimdi?
Bunun reklamını yaptığım için kaç para aldığım sorgulanıyor ya. Sizler için abi.
Kaç para aldın aynen. <laughs>
Bize çıkmaz deme. Sakın o düşünceye girme sakın.
Nadio Komanagachi neydi o? <laughs> Aynısı vallahi billahi ya çocuk. Herkes bu cilletle ha. Ha bak bu maç win. Bu karşılaşma win.
Niye bin?
Çünkü karşıdaki adam salak bana göre. Yani Mide Viego nedir ya?
Tamam da senin salaklık seviyen kötü yani.
Niye? İyi mi yani bu?
Yani adam böyle bunu oynayıp mesela Kore'de challenger olan adam var.
<laughs> İyi de karşındaki adam koridor challenge olan adam değil.
Tam da olabilir adam yani.
Anladın mı? Olabilir diye bir şey yok.
Nasıl olabilir diye bir şey yok.
Yok bayağı işte. Bildiğin gibi yok.
Niye arka plan renginde ne var Özgür? Bence gayet iyi.
Değiştirsene. Değiştir şöyle bir sarı yap bakayım bir. Üzerindeki tişört de aynı olsun.
Bekle yapayım, onu da yapayım.
Yap.
Ya Meco'cum ne yapacağım be? Sonuçta biz de ekmeğimizin peşindeyiz be.
Niye kötü mü lan Özgür?
Oy.
Daha kötü mü oldu?
Mitoloji, Medusa.
<laughs> Daha mı kötü? Analyzing approach. Ormandan çıkmadan yaşadığı söylenen, yaklaşmadıkça vurmayan mitolojik varlık, ipucu vereyim, baş harfi Z.
Hı.
Baş harfi Y olmasın onun. Baş harfi Y olmasın. Dur rengi değişeyim.
Sarı yap sarı. Oy.
Sarı şey oluyor ya direkt.
Normal.
Sarı bence gün ışığı gibi oluyor işte. Bence güzel sarı. Beğendim. Aferin lan Zoraki. 40 yılın başı işe yaradı. Biz bu adama karşı eğri girmemiz lazımdı ya dövmek için. İlk vuruş eyvallah. İyi gold kastırıyor ama lane'de adamı yenmemize engel oluyor.
Çerez bir ay sonra çık gel lan.
Niye bir ay sonra?
Yayın valide gidiyor benim. Yayın yaparız burada. Takılırız.
Eve mi atacağım beni?
Hayatım aynen.
Film falan Netflix mi izleriz dayı? Netflix and chill.
Vallahi her şey var işte. İnternetimiz var. İki tane yayın açabiliriz aynı anda. Yeterli internet var yani.
Netflix and chill mi dayı?
Vallahi bilmiyorum o kadar. İnternetimiz var, niye koptun lan? Upload'u verebiliyor musun sen iki yayını bir anda yani?
Çok büyük bir buluş. İnternet. Oha, kesin geliyorum. İnternet mi? Yok artık.
Hayır, iki yayını aynı anda verebilecek internet var mı sende?
Hayır.
Var mı sende?
İnternet mi?
Sende var mı iki yayını aynı anda verebilecek upload?
İnternet mi?
Ha?
O internetle silver olmak da utanç sebebi be zortaki.
Var mı? Sende var mı?
Ya Gold'daki dayım.
Sende var mı?
Gold'daki dayım benim.
Sende yok ama işte.
Oy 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 oy, sana kıyamam ben.
Gelsek yayın açamayız mesela senin evde.
Kıyamam sana ben.
Ha, aynen.
Kıyamam kıyamam sana ben. İnternetin mi var senin?
Yine internetim var benim.
Aa, İnterneti varmış.
Bu arada sen iki kere ne ara öldün lan? Aa, adam içinden mi geçiyor senin?
İnternetin mi var senin Zoraki, Yoraki?
Ekran kartını satmadın değil mi sen de hala?
Yok, satayım sana.
Yok lan, ne yapacağım onu? Hak da kullan bari.
Dayı bizim evde bu arada iki tane farklı internet var yani.
Hı.
O yüzden yayın açabiliyorsun.
Valla.
Ya ne oldu? Zoraki, zor, zor, zortaki, pırtaki.
Ha, Sevel içinde var. Tamam. Sonradan aldın sen onu.
Ne oldu pırtaki?
Daha önce yoktu.
Pır pırt pırt pırt. Hafif bir dayı osurdum ve böyle hani ufak bir gülümseme, utanç belirtisi oldu suratında. Onu sezebiliyorum.
Oğlum benim anlamadığım ne biliyor musun? Sen yani şeyin göbeğindesin neredeyse. Değil mi? Orası göbek değil mi?
Göbek benim karnımda var, bayağı sağlam bir göbek.
Bursa'dasın. Yani aldığın internet hızı garip ya.
Dayı en son ne zaman osurdun?
Ne ne yapacağım be? Sonuçta biz de ekmeğimizin peşindeyiz be oğlum.
Ciddi soruyorum.
Dur bakayım, kayıtlarıma bakıyorum hemen şimdi. Salak mısın nesin ya? Kayıt mı ediyoruz biz bunu? Ne bileyim ben ne zaman osurdum en son.
Ya tamam da hatırlıyordur az buçuk be dayı. Aha. Hayır. An enemy is dominating. Güzel. Asist severim bak. Class Game'de indirim kodumuz daha yok. Ama isteyeceğiz yani bir şeyler.
Aha.
Adama beyti bak. Ulti atıp kendimi salak gibi gösterdim adama. Siz onu anlamıyorsunuz tabi de.
Gibisi fazla gibi lan.
Dayı senin de nike iyi fazla. Yara gide <laughs> olması lazım. <laughs>
Ha, ne güzel lan. Böyle bir zeka seviyesinde ben de olmak isterdim. Her şeye gülebiliyorum böyle ya, dümdüz ya.
Peki şey olmak ister miydin benim elomda? Çok büyük bir istek o zaten.
Hiç öyle bir şey istemez.
Gerçek olmazdı. O kollarla mümkün değil yani. Ege diye bir izleyicisi var dayının arkadaşlar. 10 yaşında. Demir 3.
10 değil lan.
Kaç yaşında?
15 yaşında çocuk.
15'miş. Demir 3'tü. Dayıyı birebir de kesti.
Ha.
Ben burayı bir wave daha iterim bence ya. Lili'ye gelip öldürür mü beni? Dayı bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Kendinle doğa atar mıydın? Bak çok kilit bir soru. Çok kilit bir soru.
İlgimi çekmiyorsun.
Tam soruma <laughs> niye cevap vermiyorsun onu anlamadım.
İlgimi çekmediğin için.
Atardı sonra ikisi de 5K vururdu. Onları öldürdük Ahmet'te. Ya ama o oynayış ne abicim ya. Çerez Viktor'uz çerez.
Hareketlere bak ya.
Docu kes oradaki ince. İnce docu kes oradaki. Bu arada Janna Viego'yu bayağı kontrolüyor ya. Tabi böyle kafa atmadığı sürece. Bu arada benim Viktor sağlam ya. Elbet bir yerden kill çıktığı için solo queue'da late'de taşıyorum yani. Bence de inhibitörü almasak daha iyiydi. Bursa'da en iyi İskender nerede sen bilirsin. Reis merkezde Sönmez diye bir yer var. Çık heykele. Orada zaten yersin İskender'in kendisinden ye. Beğenirsin yani. Ya millet mavi İskender'i çok övüyor da hani o kadar sıra ben beklemem yani. O yüzden ben oradan yemiyorum genelde.
Sizin orada o kültür de bayağı vardır değil mi? İskender falan. Döner kültürü.
Döner kültürü bayağı var ya burada. Her yer dönerci.
İlk Bursa'da mı çıkmış peki?
E tabi. Uşak'ın neyi ünlü mesela? Yok, sıfır.
Niye?
Uşak'ın neyi ünlü?
Vallahi bir ara ya ilk olmakla ilgili birçok şey var da.
Hı.
Bir ara deri ya işte ilk elektriğin kullanıldığı şehir mesela ya da ilk şeker fabrikası gibi.
İlk mesela ne var? Tamam da onlar şey olmuyor ki yani. Devletin verdiği kararlar onlar.
Neyse işte.
Ünlü olan şey ne?
Ünlü olan şey tamam. O ne diyebiliriz? Mesela battaniye üretiminde dünyada başta gelir herhalde yani.
Ya battaniye kimse kullanmıyor artık.
Yine deri yine deride mesela çok iyiydi. Bir ara dediğim gibi. Deride fazla iyiydi. Sonra kapandı tabii de.
Oy!
Paranası meşhur falan.
Oy! Aa, Bursa'da İskender ilk yapanlar varmış. İskender, İskender onlardan yedim mi? Oğlum İskenderlerin hepsi onların işte. Nilüfer'de bir araba var, baktıracağımız sandık var mı? Bende hiç yok onlar reis. Ehliyetim olmadığı için.
Ehliyet yok, araba yok. Var mı araba? Yok.
Araba yok. Bursa'da batak. Merkezde her yerde oynarsın ama Özlüce'de çok yok. Sosyal hayat sıfır. Kişisel özgüven yerlerde. Niye arabası olmayan insanın sosyal hayatı sıfır mı oluyor oğlum? Veya ehliyeti olmayan.
Ne alakalı? Neden ki?
Ehliyet yok, araban yok, neyim var?
Öyle miymiş?
Evim var şükür. Bir de beynim var.
Ya da evi de yok diyelim. Beyni zaten yok da. Yani ne olacak?
<laughs> Ne kadar sosyalsin dostum? Açıkla bakayım bir. Abi sosyallik ne demek oluyor ki mesela? Mesela tiyatroya gitmek bir sosyallik değil mi mesela?
Sosyal aktivite mi?
Atıyorum. Ben sevmiyorum ki yani mesela. Acayip sıkılırım yani.
Sosyalleşmekten kastın ne onu anlamıyorum ben.
Ha ben mesela şöyle söyleyeyim.
<clears throat>
Ben ne kadar sosyal olduğumu şöyle açıklayayım. Beni bir arkadaşım veya işte çevremdeki herhangi biri, ailem falan filan dışarıya herhangi bir yere çağırsın.
Açıkla lan. Evet.
Çok nadir böyle çok beğenmediğim yer olmadığı sürece her zaman giderim.
Hı,
Ya atıyorum çok eğlenmeyeceğim bir yer olsa bile hani orada muhabbet, sohbet, makara olur diye düşünürüm. Giderim yani hep. Mesela bu bence atıyorum. Okey, ben mesela YouTube'da hani yayın YouTube yapıp sonra direkt terk ediyorum mesela bilgisayarı. Hep bir çıkarım, bir yürürüm.
hı.
Ne bileyim arkadaşlarla buluşurum falan filan. Bence yeter, daha ne olacak ki yani.